Bir işin, yani bir şantiyenin ya da farklı bir deyişle dosyanın güncel fiziki ilerleme yüzdesini girmek ya da mevcut oranı değiştirmek için öncelikle dosya detay sayfasına erişmemiz gerekiyor. Açılan sayfada mevcut fiziki ilerleme yüzdesi tablo üzerinde yer alıyor. Fiziki yüzde yazısının üzerine mouse'un sol tuşuyla tıkladığımız zaman fiziki yüzde oluştur penceresi açılıyor. Bu pencerede ilerleme yüzdesi girişi için bir alan bulunuyor. Daha önce girilmiş eski yüzdelerin listelendiği bir tablo da yer alıyor. Eğer bu işin fiziki ilerleme yüzdesi daha önce farklı tarihlerde girilmişse önceki değerleri ve veri giriş tarihlerini de burada görmek mümkün. Şantiyedeki ilerleme durumunu güncellemek için ilerleme yüzdesi alanına 100 üzerinden güncel değeri giriyoruz ve güncelle butonuna basıyoruz. Bu butona bastığımızda pencere otomatik olarak kapanıyor. Güncellenen fiziki ilerleme yüzdesi dosya detay sayfasında anında görüntülenebiliyor. Eğer daha önce girilmiş bir fiziki ilerleme yüzdesini değiştirmek istiyorsak, eski değerlerden herhangi birinin, yani değiştirmek istediğimizin üzerine tıklıyoruz, yeni değeri yazıyoruz ve sadece klavyeden Enter tuşuna basıyoruz. Bu işlemi yaptığımızda ekranın sağ üst köşesinde yeşil bir bant içinde işlem başarılı mesajı çıkıyor. Ardından pencere kapanıyor ve tekrar dosya detay sayfasına yönlendiriliyoruz. Böylece fiziki ilerleme yüzdemizi güncellemiş oluyoruz. Bu işlem oldukça basit ve hızlı.